Asiye.
Efendim ne oldu?
Günaydın.
Günaydın.
Kaptan aradı da deniz sakinmiş. Mahir'e söyle, istediğiniz zaman çıkabiliriz.
Tamam söylerim. Alo Gülsüm. Günaydın. Çocuklar nasıl?
Gel kardeşim. Dikkat et.
Dikkat.
Geç böyle.
Hadi Asiye.
Ay hadi ne olur güzel çek, sosyal medyaya koyacağım.
Niye her anımızı paylaşmak zorundayız hiç anlamıyorum gerçekten.
Ya gül. Heykel gibi durma. Heh, anne.
Anla anla evet. Tekneye bindim arkadaşlarıma göstereceğim demiyorsun da.
Ay güzel bir poz verin ya. Abi sen de gül biraz daha. Evet. Tamam çok güzel oldu. Çok hoşsunuz. Çok çok hoşsunuz.
İyi. Düşüyordum. Ne yaptınız bu soğukta dışarıda bakalım? Hı? Titanik mi yaptınız? <laughs>
Asiye Boğaz'ı görmek istedi de.
Ha canım benim. İlk defa tabii deniz üstünden teknedesin.
Cemal? Sen iyi misin? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
İlaç etki etmedi mi? Cemal'i deniz tutuyor da.
İstersen birazcık uzan.
Ha yok. Geçer birazdan.
Sevindin mi denize geldin diye? İlk defa mı tekneye biniyorsun?
Yok, ben deniz severim.
Seveceğim, baksana ne güzel boğazı geziyoruz. Nerede bulacaktın Rusya'da böyle bir şey yok. Değil mi Mahir?
Evet.
40 yılda bir çıkmışız, Samsun'a gelmişiz. Kayıkla açılalım dedik, havanın haline bak.
Ya. Karadeniz bu. Asiye diyorlardı fırtına çıkacak diye işte. Öyle sağ solu belli olmuyor bak. Bozdu.
Lan ne güzel sallanıyorduk azıcık. Ne var, tutturdun dönelim erkenden diye. Cemal, ne oldu? İyi misin? Betin benzin attı seni. Bir şey mi oldu?
Yo. İyiyim.
Miden mi bulandı?
Yediğim bir şey dokundu herhalde.
<laughs> Kaç saattir beraberiz, bir şey yemedik ki. Deniz mi tuttu seni? Doğru söyle.
Ya Asiye ne alakası var? Erkek adamı deniz mi tutarmış ya of.
<laughs> Doğru söyle Cemal.
Ya çocuk muyum ben? Ne deniz tutması? Yok bir şey. Yok.
<laughs> Ya sen ondan tutturdun erkenden dönelim dönelim diye. Söylesene Cemal midem bulandı diye. Niye söylemiyorsun?
Bak gülme. Asiye gülme. Vallahi bak gülme. Ya yaktın beni, yaktın. Nereden çıktı bu şimdi? Kayık mayık mı? Dedim heveslenmiş sevgilin. Dayan Cemal ama yok ben perişan oldum vallahi.
Allah. Allah.
Dur.
Sevindim.